Arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Şimdi efendim sevgililer günüydü. Sevgililer gününde hiç biz bir şaka yapmadan olur mu? Senden bir ricam var ya. Ben burada temizlik işçisi olarak çalışıyorum tamam mı? Ee, sevgililer günü ya aşk herkese eşit kılar Cervantes'in lafıdır. Kız arkadaşımla buluştum ben internette tanıştım tamam mı? Senden rica etsem. Kahverengi takım giymiş böyle kahverengi takım var üstünde. Mini etek var. Benim adım Mehmet tamam mı? İnternetten tanıştık. O beni tanımıyor ben onu tanımıyorum tamam mı? Şimdi bir dakika ben hemen şu kıyafetleri değiştireyim geleyim. Tamam mı? Tut şunları çiçekleri kızı unutma. Şu taraftan bir yerden gelir tamam mı? Kahverengi deri ceket var içinde kahverengi ben, ben de şuna gireyim geleceğim tamam mı? Çaktırma. Asılma sakın kıza.
Merhaba Mehmet.
Merhaba.
Çok beklettin mi?
Yok.
Tam beklediğim gibisin.
Bilmiyorum ya.
Gözlerin ne? Yeşil tam. Beklediğim gibi, istediğim gibi.
Nasıl anlatsam?
Bana mı aldın çiçekleri?
Evet sağ ol.
Teşekkür ederim. Bugün de çok güzel bir gün. Tam sevgililer gününde buluştuk seninle.
Bugün sevgililer günü mü?
Evet.
Evet doğru.
Mehmet bilmiyor musun sevgililer günü bugün?
Evet doğru. Bugün sevgililer günü ya. Unutmuştum birden aklıma geldi.
Hı? Sen de herhalde heyecanla unuttun beni görünce.
Evet heyecandan. Doğru. Gerçekten. E, ne yapalım?
Heyecanlısın.
Heyecanlıyım evet.
Yemek mi yiyelim? Bir yerde mi oturalım?
Bilmiyorum.
Sen nasıl istersen Mehmet.
Oturalım.
Nerede oturalım? Nerede oturmak istiyorsun?
Burada oturalım. Başka yer var mı?
Bilmem fark etmez.
Tamam oturalım.
Ama çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. Sağ ol sen de.
Teşekkürler. Ne yemek istersin ona göre oturalım istiyorsan.
Oturak. Oturalım şurada.
Orada mı oturalım?
Bilmiyorum ki sen bilirsin. Nerede oturalım? Artık.
Ee Mehmet?
Evet valla hiç.
Çok güzel kokuyor.
Güzel mi?
Zevklisin canım.
Sağ ol. Oturalım.
Ama nerede oturacağız?
Bilmiyorum. Burada otururuz. Başka yer yok. Var mı yer başka? Yukarılarda falan.
Bilmiyorum hayatım sen zevklisin yani. Çok zevkli bir erkek olduğuna inanıyorum.
Gazino mazino olsaydı giderdik. Yok herhalde.
Nerede gazino?
Buralarda yok değil mi?
Bilmiyorum var mı gazino burada.
Yok mu? Bilmiyorum ki başka nereye gideceğiz. Oturalım buradaysa.
Bilmiyorum ki burada da çok ulu orta. O yüzden.
Niye çekiniyor musun? Gele bir, birini bekliyor musun yoksa bekledi.
Ya Mehmet kimi beklerim sen gelmişsin yani.
Gidelim. E, e, yukarıya gidelim.
Yukarıda neler var?
Bilmiyorum ki. Bakalım gezelim.
Ya çok affedersiniz burada bir çöpçü vardı gördünüz mü nereye gittiğini çöpçünün?
Hayır. Mehmet'i görünce gözüm bir şey görmedi.
Nasıl?
Arkadaşımı görünce gözüm bir şey görmedi de.
Yok şimdi bir çöpçü vardı geldi buraya da bana bir şeyler söyledi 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 çekti gitti. Anlayamadım ne iş. Gördünüz mü siz söylemedim.
Yok biz görmedik ya.
Efendim?
Yok görmedik.
Görmediniz değil mi? Siz hayırdır maşallah. Şunun altı şöyle gelseniz lazım.
Yok böyle.
Ha.
Niye?
Sevgilisiniz değil mi?
Evet sevgili.
Evet.
Sevgili misiniz?
Evet.
Maşallah. Aşk herkese eşit kılar Cervantes.
Evet doğru.
Aşk herkese eşit kılar. Ne kadar güzel böyle gençler böyle sevgili. Nerede tanıştınız kardeş?
İnternette.
İnternette öyle mi?
Doğru.
İsminiz efendim?
Benimki Mehmet.
Mehmet memnun oldum. Sizin efendim?
Sabriye.
Sabriye Hanım. Çok güzel. Böyle gençlerin bu şekilde böyle tanışmaları bir de kalbin altında aşk her şeye eşit kılar. Cervantes'miş. Don Quixote'un Cervantes'i mi bu abi?
Öyle bir şey evet.
Öyle bir şey evet.
Tanışmıyoruz.
Benimle tanışayım canım kardeşim. Nasılsınız iyi misiniz?
Sağ olun.
Çöpçü bir arkadaş vardı onu arıyorum da.
Çiftçi buralarda zor ya.
He?
Bu- Buralarda çiftçi zor bulursunuz.
Zor zor. Siz ne kadar güzel böyle maşallah.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz? Kutlarım size.
Sağ olun.
Kutlarım sizi.
Biraz gezeceğiz de bu.
İnternette mi tanıştınız?
Evet.
Hangi internette? İnternet kafede mi? Çok güzel.
Evet internet kafe. Siz nereden biliyorsunuz?
Öyle söyledi ya hanımefendi şimdi.
Evet. Doğru. İnternette tanışıyoruz. İşte bugün sevgililer günü.
Evet. Ya helal olsun ha. Vallahi durmuşsun durmuşsun turnayı gözünden vurmuşsun yani ha. Şerefsiz helal olsun.
Burada bir çöpçü var. Tokada getirdi bizi uyan- uyanık.
Yok ya çöpçü möpçü yok burada ya.
Vardı ya demin şapkalı bir adam vardı ya. Şapkalı bir adam var ya demin burada ya. Ondan sonra bizi tokada getirdi.
Dayı bizi rahatsız etmesen olur mu?
Ha? Nasıl?
Bizi rahatsız etmesen.
Hangi açıdan?
Bugün sevgililer günü.
Evet.
Kız arkadaşımla konuşayım yani.
Öyle mi?
He, bir bıraksan Olur mu?
Ha, peki canım. Hayırlı günler kardeş.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Kim ya? Tanıyor musun?
Yo tanımıyorum. Sen tanıyor musun?
Ya ne bileyim bir saattir konuşuyor benimle.
Ben ben de tanımıyorum.
Vallahi ya. Gezelim mi ya da oturalım bir yerde. Sen bildiğin bir yer var mı?
Bilmiyorum ki işte. Bildiğim hiçbir yer yok burada bilmiyorum.
Dışarıya mı çıksak nereye mi bilmiyorum.
Dışarı mı?
He, olur mu?
Dışarıda nereye gideceğiz?
Gideriz normal istediğin bir yerde otururuz ya. Bir kafe olur. Bir restoran ne bileyim.
Çok kararsız kaldım.
Başka bir yer yok. Başka bir yer yok gideceğimiz.
Hoş geldin canım. Nasılsın?
İyiyim.
Ne var ne yok?
İyiyim.
Hoş geldin.
Sıfır.
Müdürden izin alamadım.
Niye?
İşte bir aksilik yapıyor.
İzin al gidelim.
Çiçeklerimi aldın mı?
Aldım. Senin için aldım.
Kardeş teşekkür ederim ya. Sağ ol canım. Teşekkürler canım. Bir dakika şey müdür çağır. Müdür, müdüre geliyorum. Sabri bekle.
Çok şeker değil mi?
Bu ne ya? Bu kim ya?
He?
Kim?
Benim arkadaşım bu.
Ben
He? Sen de benim arkadaşımsın.
ben burada çöpçü arkadaşın olduğunu bilmiyordum ya.
Niye yani çöpçü diye ne olacak ki? Niye kınıyorsun ki? Çok seviyorum ben onu. Yani çöpçü olması bir şey değiştirmiyor. Seviyorum sonuçta kalp.
Hı?
Niye?
Gel gidelim ya. Bir yerde oturalım ya.
Ya sen bayağı bir gerginleştin ama.
Vallahi.
Niye gerginleştin ki?
Görüyor musun ya tam da şef zamanında geldi. Tam izin alacaktık alamıyoruz izin. Görüyor musun? Şimdi nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Nasıl olur? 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 He? Anlat.
Arkadaş da işte çıkalım diyor.
Kim? Öyle mi? Merhaba canım. Kim? Arkadaş kim?
İnternetten tanışmıştım.
Kim internetten tanıştı be? Kim internetten tanıştı?
Ya dayı bırak da konuşalım ya. Bırakmıyorsun ya. Sen git işine yap.
Kardeş şişeyi biz vermedik mi sana eline ya?
Buraları sen nereden verdin ya?
E demin şişeyi ben senin eline vermedim mi?
Sen değildin ya. Ben çiçek ben almıştım ya.
Nereden aldın?
Aldım çiçekçiden aldım.
Aa! Ben kız arkadaşım gelecek sana şişeyi veriyorum bir dakika bekle gideyim müdürden izin alayım kız arkadaşımla çıkacağız demedim mi aga sen o...
Yo nerede öyle bir şey görmedim ben.
Öyle olur mu?
Bu çiçeği sen mi aldın?
Ben aldım.
Kaça aldın?
Çiçekçiden aldım 20 milyona aldım.
20 milyona.
Tabii.
Aa.
Mehmet ne diyor bu adam?
Ben seninle ben ya ben seninle ilk defa tanışıyorum ediyorum bugün buluşacağız burada sen değil misin o ya?
Ya yok.
Evet.
E ben kimim?
Ya ne bileyim sen git etrafı temizle dayı ya sen.
Ya ne temizleyeceğim etrafı aga ya?
Bizi rahat bırak ya.
Niye rahat? Allah'ın peygamberi sorarsan bu çiçekleri nereden aldın?
Ya çiçekleri çiçekçiden aldım.
Kaça aldın? Hangi çiçekleri? Adres neresi?
Bakırköy'den aldım.
Sen demin ben burada yüzünü süpürdüm ediyordum. Alın bunu buradan ya.
Gel gidelim ya şimdi bunlarla
Sen ben sana kalktım demin kalktım geldim burada çiçekleri ben kız arkadaşım olmayacağım kahverengi elbise giydim tek tek ayakkabı çorap dedim sarışın dedim böyle dedim bir kızlarım gelecektim demedim mi? Demedim mi?
Nerede dedin dayı ya şimdi? Olur ortada bizi şey yapıyorsun ya.
Ne yapıyorum ya?
Bir de sevgililer gününde. Olur mu hiç?
Ben sana müdürden ben izin alacağım kız arkadaşıma şu çiçeği bir dakika tutuver müdürden izin alayım yirmi demedim mi?
Demediniz. Nerede dediniz?
Demedim değil mi?
Demediniz tabii.
Kızı yani sen şimdi gördün bu kızı nereden tanıyorsun bu kızı?
İnternette tanıştık.
E ben de internetten tanıştım.
E olur mu internet?
E ben sana söyledim internet diye.
Ya dayı git ya. Sen yaşın geçmiş ya.
Müdür yine geldi ya. He?
Yaşın geçmiş sen. Ben
Müdür geldi girelim sana.
ya gel gidelim ya şimdi başımıza.
Yani nereye gideceğiz şimdi ben şok oldum.
Ya olur mu yalan atıyor ya.
Ben şok oldum ama şimdi.
Ya inan yalan atıyor gerçekten. Yalan atıyor ha inan. Olur mu ya ben ya o mu çöpçüdü bugün.
Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Sabriye izin
Ya ben
İşi var gücü var o nasıl gidip alır ya?
verdi. İzin verdi tamam. İzin verdi kaçalamadı canım.
ya ne oluyor ben anlamadım.
Şunu şöyle bıraktım ben şuraya. Hadi canım benim gidelim.
Ya olur mu da ya ne yapıyorsun ya? Çiçeği ben aldım ya internette.
Ya sen aldın ya 20 milyon lira verdim diyorsun. Hangi internette çiçek mi satılırmış aga ya?
İnternette değil çiçekçiden aldım ya.
E, bir, bir, kim? Ya ş- ş- şey esnada bu çiçeği demin bana sen ben verme. Ya sen gir koluma gidelim ya gir. Gir.
Ya.
Ben şaşırdım.
Yürü ya.
Ya olur mu ya ver bana çiçeğimi ya sen hayret bir şey ya sen nereden çıktın?
Adın ne?
Adım Mehmet.
Göster nüfus kağıdını.
Al. Hayret bir şey ya.
Mehmet.
Evet.
Evet.
E, ben ne bileyim sen al.
Bizim adımız ne? Benim adım ne Mehmet?
Olur mu ya?
Nasıl olmaz ya? Mehmet olur da ben Mehmet olmaz mı? Gidiyor muyuz?
Ya git nereye gidiyorsun?
Hadi hoşça kal.
Olur mu? Ya versene çiçeğimi ya.
Ya çiçeğini ne vereceğim aga ya?
Onu, sen, sen nasıl onunla gidersin ya? Bak gördün mü? Gü- Yalan atıyor ya. Versene dayı ya. Yalan atıyor. Sen bana mı inanıyorsun onun?
Al çiçek senin olsun ben kızla giderim. Yürü sen.
Ya dayı dur ya sen şimdi bu yaşta. Sen
Ne olmuş kardeş ne olmuş? Aşk her şeyi eşit kılar diyor. Cervantes diyor. Yaşım aşım var mı ya? Baksana aşk her şeyi eşit kılar.
ya aş her şeyi kılar da sen iş görev başındasın ya.
He? Bitti izin aldık.
İşini izin aldım ben de izin aldım.
Nereden izin aldın?
İş yerinden izin aldım. Bugün bugün için bak.
Bırak kızı kolunu, bırak kızı kolunu, bırak kızı kolunu.
Olur mu dayı ya? Tamam sen git.
Çetin Çiftçioğlu benim adım. Star Televizyonu şakacı.
Gerçek.
Gerçekten.
Ya yok ya inanmıyorum. Valla.
Ya vallahi. Bak kameralarımız orada bir el sallar mısın?
Ya dayı.
Bak burada bir kameramız var Mehmet.
Valla.
Vallahi bir el sallar mısın?